Doğru diyorsun amına koyayım. Efe.
Efes'e gitti. Bas. Gel Berkay bir daha istersin. Alan açıkta değilim.
Muhammed sen de ne malmışsın be kardeşim. Ulan nasıl açıkta değilsin?
Ya gel gel açıkta değilim diyorum sana, gel zıpla.
Muhammed ölürsem seni sikerim. Yine mi öldüm <laughs> Muhammed? Doğru, adam izlemiyor. Bekle. Restlesene be oğlum. Televizyonda oynuyor. Ay amına koyayım.
Resle beni. Resle abini.
<laughs>
Resle.
Arkadan geldi Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
<laughs> Helal Efe. On.
Kansersiniz kardeşim ya. Arkaya nasıl bir niye bakmıyorsun Efe?
Dur oğlum helal. Yukarı çıktı. La bir kişi restlesin. <laughs> Restlemiyoruz o zaman.
E, F bir F bir F bir.
Ay amanı sikeyim Efe.
Kim var F bir?
Efe B iki içeride o da.
Tamam o da bir iki içeride kapıda.
İçeride içeride.
Kapıda.
Kapıda. Gel beni reste gel. Siktir.
Sakin ol. Sakin sakin ol.
Gel la gel gel amına koyayım ben bakacağım gel.
E peki one tap'im yok mu?
Ben sana info veririm. Dur orada dur. Info veririm ben sana. Canın on altı var.
Beni restlemezsen oyun gidecek gel.
Hele. Dursam alırım canını.
Efe abi P U B G oynamaz bir kere ama.
Niye?
İki gündür oynuyor ama sen bilirsin.
Mal mı Efe?
Tamam.
F beşten görüyorum diyorum,
Ar e, evde değil
Ya
hala ister diyorum.
kanka.
kutu kutuda kutuda.
Ben neymişim ya?
Aynen.
Güzel Efe.
Abi nereye pusmuş?
Kurban.
Kanka B iki kuracakları söylemediler. Bir bak.
Ya oğlum bu Alex kim lan? Efe onu
Evet.
Öyle.
Beyin mi kaydı lan?
o zaman.
B ikiye mi kurdu lan?
Kutu arkası zıpladı gördün.
<laughs> Oğlum bomba B ikide lan.
Ses de gelmiyor.
Amına koyayım biz kimlerle oyun oynuyoruz?
Sizin vereceğiniz infoyu sikeyim. Gerçekten vereceğiniz infoyu. Çok iyisin. Heyecan yapma.
Oğlum kendi, kendi kulesi.
Ya bir tane de tünel var. İkisi kule altında.
Geldi sağdan.
Diğeri de solda.
Helal. Burnum kaşınıyor bir dakika.
Ne yapalım?
Sok parmağını bir karıştır amına.
Sus sus.
Sen neyin?
Pus kanka. Teke tek.
Sen de oyun.
Seni de sikerler zaten Gökçen, bekle.
Şşş.
Bombayı çözüyor.
<laughs> Oğlum ya. Ya salak ya.
Ya vallahi.
Ya.
Oyun bak. Re Efe siktir git ya. Bırak besleme, öleceğim zaten, bırak. Bırak. Amına kodumun piç.
Orospu çocuğu. Bizim fareyi reslemesin bak, göremiyorum. Resiyor amına koy.
Oğlum nasıl vuruyor ya?
Resle abi ucundan. Kafa
Ananı sikim oğlum, bu adam izliyor herhalde ya.
Yok abi, ben iki canlı açtı. Helal.
Ev içinde ya.
Ev içi can az.
Kaç kişi var oğlum? Bomba kuruyor. Bomba kuruyor.
Kur.
Öne baksanız oğlum, bak ön kimse tutmuyor.
Tamam kur.
Allah belanızı versin. Adam beni öldürdü ya.
Ya can daha iki yüz seksen.
Çözüyor. Çözdü.
Helal helal.
Helal ya.
Before I down tryna fuck you, baby. Hopefully you don't have no babies. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave on your own.